Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size İstanbul C&R'da bulunan İMOB Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Lacivert'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Mehmet Bey ve işletmemizin dış ticaret müdürü Metin Bey bulunmakta. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz Mehmet Bey?
Hoş geldiniz. Firmamız 24 yıldır bu sektörde genç odası, bebek odası, ev aksesuarları olarak hizmet vermektedir.
Evet, gerçekten uzun yıllar bu sektördesiniz ve aslında Kayseri'de seçkin firmalar arasında bulunmaktasınız.
Evet.
Türkiye'nin aslında seçkin firmaları arasındasınız. Bu konuda da doğru yerde olduğumuza inanıyoruz. Ben Metin Bey'e dönmek istiyorum. Metin Bey, burada sunmuş olduğumuz hizmetleri Mehmet Bey aktardı. Bir de bu hususlarımız nelerdir? Bu hizmetleri sunarken dikkat ettiğimiz hususlar vardır muhakkak.
Tabii ki de. İlk öncelikli politikamız kalitedir. Kaliteden asla taviz vermiyoruz. Ve müşteri memnuniyeti bizim için öncelikli görevimiz.
Evet. Ve kullanmış olduğunuz ürünlerde kalite çok önemli. Gerçekten de burada da görebiliyoruz. İzleyicilerimiz de seyredecek. Kullanılan üründe öncelikli olarak boyasına vesaire kullanılan mobilyaya kadar dikkat ediyorsunuz.
E1 standartlarında ürün kullan her zaman için birinci kalite ürünleri kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet. Bu da çok önemli zaten.
Tabii, mutlaka.
Bu da sizi aslında sektörünüzde öncü firmalar arasında yerleşmenizi sağlamış
Mutlaka.
Kesinlikle.
bir öncülük. Peki geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır muhakkak. Hedeflerimiz nelerdir?
Tabii ki de şu anda zaten biz 23 ülkeye ihracat yapmaktayız. En büyük hedeflerimizden biri de bu ihracat yaptığımız ülke sayısını ikiye katlamaktır.
Evet.
Bu yolda da çok kararlı bir şekilde ilerliyoruz. İnşallah da önümüzdeki 5 yıl içerisinde ikiye katlamayı hedefliyoruz.
Ki katlayacaksınızdır da eminiz.
Allah inşallah katlayacağız da.
Gerçekten harika bir işletme. Bu şu anda İMOB Fuarı'nda buradaki katılımcılara, buradaki ziyaretçilerimize harika mobilyalar sunmaktayız. Sizler burada gerçekten baktığımız takdirde harika bir yer kaplamışsınız ve çok da güzel ürünleriniz bulunmakta. İleriki zamanlarda muhakkak bu şu anki ürün yelpazemizin dışına çıkacak bu işletme.
Tabii ki de mutlaka. Profesyonel Ar-Ge ekipmanlarımızla çalışmaktayız. Bu konuda da çok iddialı olduğumuzu düşünüyoruz. İlerleyen zamanlarda bunu da en iyi şekilde ispatlayacağımıza inanıyoruz.
Evet. İnşallah da gerçekleştirirsiniz diyoruz.
İnşallah da gerçekleştireceğiz.
Peki hizmetimizi nerelere kadar ulaştırabiliyoruz? Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinden size talep geldiği takdirde bunu gerçekleştirecek kapasiteye sahip miyiz?
Şimdi Türkiye çapında belli yerlerde bölge bayiliklerimiz vardır. Bunları web sitemizden girerek öğrenebilirler.
Evet.
O kişilere de telefonla ulaşabilirler. Onun dışında da belli başlı mağazalar var. Oralara da ürünlerimizi sergiliyoruz.
Tamam, buradan da ulaşabilirler. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Tabii ki de. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sadece çocuk odası, genç odası, bebek odasıyla kalmayıp belki de mobilya adına bir evde ihtiyaç olabilecek her şeyi üretebilirsiniz diyoruz.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size İstanbul C&R'da bulunan İMOB Fuarı'ndan seslendik. Lacivert'in konuğuyduk. Yetkililerimiz gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimiz geçerli. Söz Merkez Stüdyolarına.